Kablosuz gaz dedektörümüzü keypad üzerinden panelimize tanıtıp bölge ayarını yapacağız hep birlikte. Önce bir dedektörümüzü fişe takıyoruz. Şimdi tanıtalım. Önce menüye giriş yapıyoruz. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, yıldız sıfır kare diyoruz. doksan yediye giriş yapıp sıfır, dokuz, sıfır, bir kareye basıp tetik veriyoruz dedektöre. Gördüğünüz gibi tanıdı. Yıldız kare yapıp menüye geri dönüş yapıyoruz. Gaz dedektörünün bölge ayarını ise şöyle yapıyoruz. Önce menüye giriş yapıyoruz. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, yıldız sıfır kare yapıyoruz. otuz iki bölgesine giriş yapıp doksan iki, on, yüz on bir kare yapıp bölgesinde ayarlamış oluyoruz. Yıldız kare yapıp tekrardan menüye geri dönüş yapalım ve alarmımızı kurup tetik verelim.
Alarm devrede. Koruma alanından çıkın.
Tetik veriyoruz dedektöre.
Alarm devre dışı.
Gördüğünüz gibi gaz dedektöründe keypad üzerinden kolay bir şekilde tanıttık.